Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eyes oynayacağız. Bakalım güzel bir şeyler yapabileceğiz mi? Yorumlarda birisi eyes oynar mısın demiş. Eyes oynamam için sürekli yorum yapmış. O arkadaş için oynuyorum şu anda arkadaşlar. Şuraya da bakalım bir. Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar eyes oynayacağız. Şunu alalım. Şu odaya geçiş yapalım. Bu arada ben daha önceden eyes oynadım. İlk oynayışım değil bu. Ama öyle çok oynamadım yani. Mesela bu maksimum 5. oynayışım falandır. Bir tane canavar var. Gelince etraf sallanıyor. Şöyle. Bir sürü gözüm oldu bu arada. Ha, geldi. Bizimki. Ya sesi kısayım. Tamam, yok. Şu an nerede o? Üst katta. Biz de Bodrum'a gidelim. Bakalım bitirebileceğiz mi? 8 tane kesemiz var. Geldi. Etraf sallanıyor. Allah. Bas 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 geldi. Koş koş. Şu gözü de alalım. Gözler çok işimize yarayacak arkadaşlar. Git artık be. Of, gideceğim mi artık? Bizimki niye bu kadar çok titredi ya? Gitti galiba.
Titreme artık. Hüsamettin lan, Hüsamettin koş koş. Oğlum defolup gitsene şuradan, sal bizi ya. Ve bu mal gelince niye etraf sallanıyor? Gitmiş olduğunu umarak şu anda. Bak yine geldi ya. Kardeşim çıkacaksın mı artık Bodrum'dan? Hala Bodrum'da ya. Allah'ım delireceğim ya. Çık artık şu Bodrum'dan. Defol git, istemiyoruz seni. Gittin değil mi artık? Yukarı gitmiştir o. Daha burada keseler var. Almadığım gözler falan var. Onları da alıp öyle kaçalım diyorum. Tamam, başka almadığım bir şey kalmadı. Şimdi abi göz daha. Ya 2'ye 1 tam oyun deneyimi. Tipine sokayım. Oğlum kafa lan bu. Bildiğin kafa. Damarlı kafa yani. Kafanın önünde sadece, yani altına sadece bir damar var yani. Ay, titrettin bizi Hüsamettin. Troll mü atsam lan? Troll atayım mı? Bak tam şu an buradan gelirse. Bak gene geldi bizim uçan kafa. Oğlum bizi bırakmıyor. Kaldık burada ya. Defol git artık. Heh, üst kata çıkıyor sonunda. Hele şükür bir çıkabildi üst kata ya. Şu anda üst kattasın. Değil mi?
6 kese daha bulursak kaçıyoruz. Aa, geliyor. Bodrum'a mı indin? O Bodrum'da. Ya başlayacağım tam deneyimine de sana da. Aa, kese gördüm. Bu numaralar ne ya? Göz. Oo, bir kese kaldı. Tamam, kaçtık. Bodrum'da da. Bitti arkadaşlar, bu kadardı. Gördüğünüz gibi ES'i bitirdim. Ah, bu kadar basitti yani. 40 altın. Korkunç mu korkunç ama basit. Benim buradaki rekorum 8 dakika mı neydi? 7 dakika 25 saniye oldu. Biliyorum belki biraz geç kaçtım. Bizi sıkıştırdı. Baksana şu tipe ya. Şu tipe bak Allah aşkına ya. Kopuk kafa bildiğin. Kopuk kafa yani. Kafa geziyor yani. Evet, video bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı da unutmayın. Sizin beğeniniz gerçekten çok önemli. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.